İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde organize bir yolsuzluk ve tam kanunsuzluk, usulsüzlük hali olduğuna samimi olarak inanıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri 23 Haziran 2019 Pazar günü yenilenecektir.
Alo, عايش بنيتي.
ها يابا.
İstanbul Binali Yıldırım البشخان أمانة. Binali Yıldırım البشخان لتشا أمانة.
Tamam يابا.
تصاحبوا على أمانتكم بنيتي.
على راسي يابا.
Efendim aney.
Nasıl oğlum, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bak size ne diyeyim. İstanbul Binali Başkan'a. Binali Başkan da size amanat.
Emanetin başım gözüm üstüne aney.
Amanata sahip çık ha.
İstanbul bizde, merak etme aney.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi.
Bak size ne diyeceğim.
Ha buyur abi.
İstanbul Binali Başkan'a, Binali Başkan da size amanat. Tamam.
Emaneti başım üstüne baba. İstanbul bizim.
Lave min İbrahim.
Ehlen apo.
Çavayın başı.
Xwedê ji te razî be.
Başkanı İstanbul emanat te ye.
Ser serê min, ser çawa.
Alo.
İsmail nasılsın?
İyidir sen?
İyiyim, sağ olasın. İsmail, İstanbul Binali Başkan'a, Binali Başkan da size emanet.
Aman ha, emanetiye sahip çık.
Merak etme, emaneti bizde.
Amanetiniz başım gözüm üstüne. Hiç merak etmeyin. İstanbul bize emanet, biz de Allah'a emanet.
AK Parti.